Erdoğan'ın maaşı yüz seksen üç bin lira oluyor. Nasıl değerlendiriyoruz?
Yorum yok.
Abi Erdoğan'ın maaşı yüz seksen üç bin lira oluyor. Nasıl değerlendiriyoruz?
Niye Erdoğan'dan ne zarar var ki? Bir şey mi gördün Erdoğan'dan?
Ben zarar var demedim. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz dedim. Niye başka yere çekiyorsunuz?
Ben ne ben başka yere çekmiyorum ki ben. Niye çekeyim? Sen öyle diyorsan ben inanmıyorum o kadar maaş aldığını. Sen nerede biliyorsun onun o kadar maaş aldığını?
Resmi rakamlar efendim.
Tam nerede resmi? Var mı elinde bir şey?
Abi resmi rakamlar. Ben size söylüyorum. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? yüz seksen üç bin lira maaşı olacak.
Ben de inanmıyorum o kadar maaş aldığına.
Almaması mı lazım sizce?
İnanmıyorum.
Fazla mı o yüz
Yok ha inanmıyorum yani o kadar maaş aldığını.
seksen üç bin lira fazla mı az mı efendim?
Fazla. Evet.
Almaması mı gerek?
Evet.
Neden alıyor diye sorsam o zaman size.
Neden alıyor?
Neden alıyor?
Ben de soruyorum sana. Sen bana soruyorsun, ben de sana aynısını ben sana soruyorum.
Ama ben soruyorum. Bak bunun için kanalın adını ben soruyorum yaptım abi.
Tamam kana sora, sorabiliyorsun da ben de, ben de inanmıyorum onun o kadar maaş aldığına.
Alıyor efendim. İnan, inansanız da inanmasanız da alıyor.
Ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum.
Peki teşekkürler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşı yüz seksen üç bin lira oluyor. Nasıl değerlendiriyoruz?
Bence çok büyük adaletsizlik, haksızlık var. Yani bu ülkede asgari ücretli on bir milyar sekiz yüz alıp yoksulluk, açlık sınırı on dört binde dayanmışsa bu ülkede çok büyük bir adaletsizlik var. Şu anki sistemden biz çok rahatsızız. Benim iki tane oğlum var. Birisi anesteziyi bitirdi. Şu an kuryelik yapıyor. Öbür oğlum da üniversite hazırlığı yapıyor. Yani okutamıyoruz. Babası asgari ücretli. Yani elin Suriyelisi bizim ülkemizde ki biz ikinci sınıf vatandaş olduk. Onlar bizden çok çok iyi şartlarda yaşıyor. Yani şu an geleceği ne gençlerin ne bizim. Yani benim kızım benim yanımda kalıyor. Şu an eşi on bir milyar sekiz yüz maaş alıyor. Kiralar on bin ile on beş bin arası. Yani bu insan çocuğuna mı yedirecek, kira mı verecek, yoksa geçinecek mi? Yani şu an Türk milleti olarak hepimiz mutsuzuz. Öyle böyle değil. Bu yaşıma geldim, ben böyle bir adaletsizlik asla görmedim. Yani isim vermek istemiyorum. Kendi taraflarına sürekli bir şeyleri verip de burada çalıştığımız halde kesinlikle geçinemiyoruz.
Ama Erdoğan dedi ki e, bu ekonomik sıkıntılar geçici. Bunlar psikolojik sorunlar.
Yani yirmi iki yıldır geçmediyse şu andan sonra geçmez. Bir de yani şöyle diyeyim, ülkenin kurucu liderine sürekli bir o taraflardan hakaret var. Atatürk'ü yüz yıl önce kimse unutturamadıysa yüz yıl sonra da asla kimse unutturamayacak. Yani ben bir Türk vatandaşı olarak kanımın son damlasına kadar ülkem için canımı veririm ki benim yetiştirdiğim evlatlarım da öyle, ülkenin vatandaşları da böyle. A, B, C partisi olsun fark etmiyor. Yani biz bu ülke için canımızı verdik. yüz yıl önce de şimdi de vereceğiz. En çok üzüldüğüm nokta kendi ülkemizde her yerde Suriyeliler kendi isimlerini dükkanlar açıp geçi, ge, yani biz sanki Şam'da yaşıyoruz. Yani Suriye'de yaşıyoruz gibi. Asla Türkiye'nin demokratik yapısı bozuldu şu an. Çok bozuldu. Artı bu ülkede çok büyük böyle ahlaksızlıklar olmaya başladı. Yani uyuşturucu desen gençlerimiz uyuşturucu içiyorlar. Yani çocuklar öyle bir bunalımda ki yani düşünmek istemiyor. Benim iki tane oğlum var. Bugün yurt dışına gitseler yani çocuklar gitmek istiyorlar. Biz evlatlarımızı kaybetmek istemiyoruz. Bu ülkede evlatlarımız da kendi ülkelerinde mutlu ve huzurlu yaşamalarını istiyoruz.
Peki, geçtiğimiz haftalarda iki üç tane gazeteci gözaltına alındı biliyorsunuz. Mülteci karşıtı haberler yaptığı gerekçesiyle. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tabii ki de muhalif gazeteciler şu an bizler bile yani bu konuşmaları yapıyoruz ama bizim başımıza herhangi ne geleceğini bilmiyoruz. O insanlar doğru söylediklerini için, için mi cezalandırılıyor? Bugün ben herhangi hiçbir yalan konuşmuyorum çünkü ülkenin geneli böyle sıkıntı içinde. Şimdi ben bunları konuştuğum için hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum. Yarın ben bununla alakalı cezalanacak mıyım yani doğruyu konuştuğum için? O insanlar da doğruyu konuştukları için bugün cezalanıyorlar. Yani bu ülkede herkes yani konuşabilsin.
Siyaset yapıyorsun, propaganda yapıyorsun. Siyaset yapıyorsun.
Niye müdahil oldun amca?
E, yalan söylüyor ya.
Neyde yalan söyledi?
E, siyaset yapıyor ya.
Neyde yalan nerede? Yalan nerede söyleyelim.
Memleket kötü diyor ya.
İyi mi?
Neresi kötü ya?
Neler iyi efendim? Sayın bakalım.
Yapmayın abla ya. O memleket memleket kötü diyor ya.
Neler iyi?
Nereye kötü?
Memleket kötü demedi. Geçim şartları kötü dedi.
Bir ağırlaştı doğru.
E niye yalancı dedin?
Ama çocuklarımızın diyor hani uyuşturucu falan yok öyle bir şey ya. Yapma abla ya.
Nasıl yok efendim? Olmasa Ali Yerlikaya kimi yakalıyor her gün?
Yapma sen. Yok ben ben şey yapmam ya.
E kaçma ama bir şey diyorsan gitme.
Siyaset siyaset yapmam ben.
E kaçma ama.
Boşuna mı yapıyor koskoca devlet? Koskoca devlet sürekli uyuşturucudan yakalıyor. Koskoca devlet boşuna mı yapıyor?
Aa, boş ver, hadi güle güle.
Alışmışsınız sadece kendi tarafınızdan bakıp yalan konuşmaya. Yalan konuşmaya, doğruları kaldıramıyorsun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşı yüz seksen üç bin lira oluyor. Nasıl değerlendiriyoruz?
Yani e, kendisi biraz tasarruf yapmamız gerektiğini ve hani hem çalışıp hem emekli olan insanlara laf söylüyor ama yani kendisini yüz seksen bin liraya cebine atması her ay. Ki ben sadece onunla kaldığını da düşünmüyorum açıkçası yani şimdi. Bir şey de demek istemiyorum. <laughs> Bir şey demek istemiyorum.
Ben de aynı düşünüyorum açıkçası. Bizim cebimizde hayır ya bizim cebimizde beş kuruş bile
Normal paralar mı?
Yani yüz seksen kalsa gene iyi, hani bir nebze düşünülebilir.
yokken.
Ama yüz seksen binle kaldığını düşünmüyorum ben.
Ha.
Yani, ben, yani burada insanlar gerçekten hani buradan on kişiyi çevirsek, şimdi kötü bir şey demek istemiyorum ama açlıktan ağzı kokan insanlar olabiliyor. Biz mesela iki üç gün <laughs> para biriktiriyoruz ki bir kahve içelim, bir oturalım, şey yapalım. Hani bizim hevesimiz var mesela böyle güzel bir restorana gidip yemek, yemek yemek istiyoruz. Ama yok yapamıyoruz. Yani onun için en fazla böyle bir ay.
Niye lüks geliyor bunun?
Ya aslında normal şey, hani lüks dediğimiz yerlerde Kore restoranı falan yani. Hani öyle yerlere gidelim. Ama hani cebimizden bir üç yüz dört yüz lira çıkması lazım kişi başı ve üç yüz dört yüz lira hani paranın değeri azaldı ama aynı zamanda arttı yani. Şu an bir liranın değeri çok az ama onu bile tutmak zorundayız ki hani biraz biriksin de kenarda belki bir şey yaparız, bir eğlencemiz olur, bir şeyimiz olur.
Ha, mesela şu Kore restoranı için gerçekten iki aydan beri konuşuyoruz.
İki aydır konuşuyoruz yani ya benim param oluyor böyle, para dediğim de üç yüz lira falan, ya onun parası olmuyor ya benim param olmuyor, yani bir türlü gidemiyoruz bir şekilde. Bunları yapmak için bizim bu kadar zorlanmamamız gerekiyor. Biz genciz ve yani hayatımızı yaşayamıyoruz. Çok saçma geliyor bana.
Gençlerin hayatını yaşayamamasının temel sebebi ne? Sorumlusu kim sizce?
<laughs> Yani cevap çok belli.
Çok belli. Cevap çok belli ama
Diyorlar gençler çalışmıyor diyorlar, tembel diyorlar.
Çok kötü şartlarda çalışıyoruz, ediyoruz ama cebime bir hani her hafta o bahşişlerden falan bir beş yüz lira altı yüz lira girince ben mutlu oluyordum. Gidiyordum atıyorum işte gratisten iki şey alıyorum zaten param bitiyordu.
bin lira tutuyor zaten.
Aynen zaten bin lira yani eksi de kalıyordum yani bir de.
Bin lira.
O yüzden bilmiyorum yani gençlerin bu kadar zorluk çekmemesi gerekiyor. Biz genciz sonuçta, bize bizim önümüzün açılması gerekiyor. Biz de yani biz de isteriz mesela güzel şeyler giymeyi ya da hani güzel şeylere yatırım yapmayı ki hani geleceğimiz için güzel şeyler yapmak isterdik ama yapamıyoruz yani. Şu an anca evimiz Oturup belki iki üç günde bir böyle bir dışarı çıkmak. Yani onu bile çok görüyorlar bize. Nefes de almayalım, su da içmeyelim, dondurma da yemeyelim, şunu da yapmayalım. Çok saçma geliyor bana yani. Bu kadar zorluk çekmememiz gerekiyor.
Örneğin Avrupa'da Sağlık Bakanı, Milli Eğitim Bakanı işe veya bakanlığa bisikletle gidiyor. Ne oluyor o? Vatandaşa örnek oluyor. Metroya biniyor. Ne oluyor? Vatandaşa örnek oluyor. Şimdi biz istiyoruz ki buradan şey geçsin, Milli Eğitim Bakanı geçsin. İçimizden biri olduğunu özgüven vermesi lazım bize. O olması lazım. Yani vatandaş hiçbir şey dört dörtlük yaşamıyor ama özgüven istiyor. Yedi buçuğun eşittir bir değeri olması lazım. Veya da abilerime söyleyeyim, asgari ücretin on beş bin liranın eşittir bir değeri olması lazım. Şimdi kamuflaj çekilmiş ama bir şeyin şu an değeri yok. Şimdi ben şu Evkur'a gireyim. İnan ki telefonumu ben aldım. Şu an beş bin liraya aldım. üç ay önce beş bin liraya aldım. Şu an telefon burada taksitli ben aldım. dokuz bin liraya aldım. beş, beş daha on. Onun iki katını faiz ödedim şu an içeride. İsmim de yazılı, gösterebilirim size. Ama ben diyorum ki abi benden niye beş bin lira fazla alıyorsun? Alma. Benim hakkım bir lira al benden taksitli olarak. Bu da var. Ne oluyor? Kö- geri adım atmış oluyoruz vatandaş olarak. Önde gitmiyoruz. Geride geliyoruz. Bir aile bir ailesini aldığı zaman neşeli gözüküyor ama burada inan ki neşeli değil. Ben çocuğuma doldurma alamıyorsam, ben eşime bir şey alamıyorsam, ben burada otobüsten mesela ben Küçükköy'de oturuyorum. Ben bu dereden belki aşağı yürüyerek gideceğim. Burada dolmuşta binemiyorsam umuttur. Umutlarımızı kaybediyoruz. Bizim umudumuz nedir? Bir şey yiyebilelim. Bir şey gezebilelim. Buradan ben biletimi kesin memleketime gidebileyim. Bilet kesemiyorum. bin beş yüz lira abi. Ben üç gün çalışmam lazım. Hani ben kimseyi köstülemiyorum. A'sı da benim partim, B'si de benim partim. Ama ben vatandaş olarak bir şeyi dile getiriyorum. İnsanım ben. Yani budur yani.
Ekonomi kötü olsa bu kadar insan burada gezer mi?
Ya abi biz Endonezya değiliz. Biz Afrika değiliz. Biz insanız. Bizim gezmemiz lazım. Yani bizim insanız. Burada jipe binmiyoruz. Biz burada Levent'te daireye girmiyoruz. Biz burada e, küçük evlerde Göktürk'te dairenin içine girmiyoruz. Bizim bir gezmemiz var. Yani şu an kapan onu mu görüyor? Kapan gezmeyi mi görüyor? Yani bir doldurma almış çocuk, bir çay almış bir çocuk. Onun hesabını mı yapıyoruz? İşte yapmamamız lazım. O çayın, çorbanın, yemeğin hesabını yapmamamız lazım. Mesela diyeceğiz ki kameraman abi bak nasıl şık giyinmiş. Mikrofon uzatan abimiz bak ne kadar güzel giyinmiş. Ben onları kendime örnek almam lazım. Onları görmem lazım. Adam yemeğin muhabbetini yapıyor. Çayın muhabbetini yapıyor. Kolanın muhabbetini yapıyor. Bunun muhabbetini yapıyor. Onların muhabbeti değil. Bizi şöyle bir şey var abilerim. Şunu dile getirmek. Bir tane okulda bir sınıfta elli tane öğrenci olmaması lazım. beş tane park var ya. beş tane parkı ne yapayım abi ben? Ben Mevlana'da oturuyorum. Bir tane okul yapın ya. Yemin ederim gezin. Gazi Kent Okulu lojistik var Ali Bekir'in tam onun tepesinde yapmış.
Okul öncesi eğitimde okullarda mescit yapılması zorunlu oldu.
He.
Okulda.
Abi mescit şimdi e, milletin
Okul öncesi yani beş yaş altı yaş çocuklara.
şimdi beş altı yaş altı yaş öncesi bence abi ben de namaz kılıyorum ama uygun görmüyorum. Bak nasıl uymuyor? beş altı yaşındaki çocuğun namazla önceliği değil. Şimdi beş altı yaşındaki affedersin çocuk büyük abdestini yapamıyor. Özür dilerim. E, büyük işlerini göremiyor. Şimdi bizim önce ana temelimizi öğretmemiz lazım. Yani o kademe kademe. Mesela on yedi yaşında olur, on altı olur. Çekersin kenara. Mesela ahbap ne haber dediğin zaman sen de oğlum gel otur. Abdestini böyle al.
Bülük çağına girmişsin. Böyle yap. Şu an bizim temel sorunumuz o değil abi bence.
Nedir abi temel sorun?
Bizim temel sorun eğitim yok. Bilinçli hareket yok. Çocuğu yönlendirme yok. Çocuğu şey yap. Şimdi ben altı yaşındaki çocuğumu ben bugün evde A L, V L, A A, M M. Şimdi o çocuk onu bilmiyor. Ben onu nasıl gideyim hemen direkt namaz kıl. Şu an bizim ibadetimiz gizli olması lazım ama bizim ibadetimiz şu an açık. Allah-u Teala ayette diyor ki ibadetini diyor gizli yap. Orucu aç kalmayla olmuyor. Gözü kapatacaksın. Buradan geçen haramı görmeyeceksin. Kulağın duymayacak. Gözün duymayacak. Elin görmeyecek. Odur önemli olan. Aç kalma önemli değil. Bugün ben yine bugün oruçluyum. Bugün gözüm kapalı. Adam bu siyaseti övüyor, bu siyaseti kötülüyor, şunu yapıyor. Ama ben siyasete göre adım atmıyorum. Kendi beynimle, aklımla, şeyimle yapıyorum.